Arkadaşlar, BARTU GAMING kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi Counter Strike Global Offensive oynuyoruz. Hemen oynayalım oyun buradan. Biliyorsunuz geçen bölümümüzde gayet kötüydü şeyimiz. Nasıl diyeyim, performansımız. Şimdi yine oynuyorum. Klasik, neyse yaygın diyelim, şu basit eğlenceden. Devam. Normal basit eğlence oynayacağım. Bu arada arkadaşlar anahtarım yok. Anahtar satın almayacağım. Çünkü yani kutum var. Şu anda pala kasası var elimde. Fakat anahtar lazım. O yüzden ben de anahtar almayacağım. Bence para harcamaya gerek yok oyuna. Bu arada arkadaşlar o videom çok uzun olmayacak. Çünkü ödevlerimi yapıyorum. Şu anda saat kaçmış bakalım. 1.55 tamamdır. Bense saat 2'yi 10 geçeye kadar zamanım var. Kendi kendime yaptığım planlamada 2'yi 10 geçe bitireceğim. 15 dakika falan sürecek yani. Anti terörist olacağım bu sefer. Isınmaymış. Sesini de açayım şöyle. Adamların base'e mi dalsak acaba? <laughs> Bakalım, bismillah. <laughs> Oo, hadi be. Tam silah almıştık. AWP ile öldürmüş. Hayvan. <laughs> Orada bir adam mı? Şunu alalım. Beleş silah. Şurada neler olup bitiyor anlamadım ama. Acaba botlarla mı oynasam diyeceğim de yok. Botlarla keyfi çıkmıyor. Basit oluyor da. Of. Onu bizim takımdan sandım. Botlarla pek şey olmuyor. Zevki çıkmıyor. Neyse, maç başladı zaten. Her zamanki gibi paramız yok. Ben de yerdeki silahları toplayacağım. Zaten çok kişi almamış bir şey. <clears throat> Bak genelde şuradan sniperlıyorlar bizi. Oradan oraya gitmeyeceğim. Ona bomba as. Hadi be. Alexander.
Bu arada CSGO'nun bu 6. bölümü oluyor sanırım. Evet, 6. bölümünde. Bakalım neler olacak. Şu campaign'i olan, yani ana hikayesi olan oyunlardan da oynamak istiyorum. Öyle de güzel oluyor aslında ama ben de şu anda olan oyunları söyleyeyim size, Steam'den indirdiklerim. Yani Steam'den indirmediğim League of Legends var. Iron neydi bir şey. Hani en son çektiğim video vardı ya, işte domuz dövüyordu kurtları falan o. Iron Snout işte o var. Daha sonra Just Cause 3 var fakat dediğim gibi aşırı derecede kasıyor. Ha, size söylemedim pardon. Just Cause 3 videosu koydum mu bilmiyorum. Çekmiştim fakat çekemedim galiba. İşte Just Cause 3 videosu koymayacağım arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede kasıyor. Yani sorunu hallettim fakat çok kasıyor yine de. Ondan koymayı düşünmüyorum. O bombaya müziğe bak. Neyse, ondan sonra ne var? İşte neyim var? Uf, neyim var lan? <laughs> Bir dakika. Affedersiniz arkadaşlar. Şeye bakıyorum. Hı, tamam. Videoyu kaydedip kaydetmediğine baktım. Ben şuraya pussam mı acaba bilemedim ama. Bir dakika. Şurada bekleyeyim. Şöyle ben durayım şurada. Burada adamlar falan geldiğinde daldım. Sıkarız. Orada bir adam var zaten. Bekliyorum. Dur ya, böyle zevk çıkmıyor oyunu. Bomba kuruldu mu ona? Nereye kuruldu? B'ye kuruldu galiba. Bir dakika şuradan. Aha. B'ye gidelim. Hadi be. Of. Of. AK-47 hiç şey değil ha. Fena değil. Çok iyi silah. Oha, bıçağa bak. Hadi be.
Karambit Doppler. Arkadaşlar bugün bir video daha çekeceğim. O videomda bakayım, o da 20 dakika falan olacak. Biliyorsunuz dediğim gibi ödevlerimi falan yapıyorum. Bize AK-47 niye yok ki? Neyse. Ne alayım? Bomba düşmüş galiba. Aa, bizim oradaki herif gitti. Şuraya. Orada bir adam var bak. Of. Aha, öldürmüşüm. Sihirli mermi. Başarı kazandım hatta. Şuradan mı gitsek? Adamların base'e dalalım diyeceğim de. Base'de herif kalmamış galiba. Şimdi bombacı şurada. Hah. Of. Headshot. Hadi be. Katılım ödülü. Bir başarım daha kazandım. Neyse, headshot attım. Bu şeyi geçti. Bu kişiyi öldürdüm en azından. Şimdi ne alak? AWP. Dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Ben şurada bekleyeceğim. Silah zaten amma ses çıkarıyor lan. Bir dakika. Ay, dayanamayacağım. Pusayım diyorum ama dayanamıyorum. Çünkü o zaman aksiyon olmuyor. Şimdi ne yapacağız? Ben AWP'yi alalım. No scope'la öldürebilirim ben. Of. Of! Öldürdüm mü onu? Aynen öldürmüşüm. Şuradaki herif sağ olsun. Neyse gidelim şuradan. A'dalar mı? Neredeler ki? Hadi be. Of! Öldürdüm. Çok pis öldürdüm hem de.
Hadi be. Aa, headshot atmışım. Ama o da beni öldürdü. Aa, öldürmemişim lan. O beni öldürmüş. Anlamadım ki ne oldu. Sever. Hadi be, bomba patlayacak. Ya bizimkiler de geberdi. Sol bir, aferin sana sol bir. Aferin size. Şunu alalım, ben bu silahı beğenmiştim. SSG 08. Ha bak şuradalar gözüme geliyor. Onda da sniper varsa yalnız, aha gördüm. Sanırım. Yavaşça. İşin heyecanıyla beraber. Neyse. Gidelim, tamam, temiz burası. Şimdi esas sorun. Tamam, orada da yokmuş. Vallahi ben şu öndeki Fast Child'ı takip ediyorum. Of. Lan! Dikkat et. Hadi be. Hadi. Ya. Oha. Oradan mı öldürdü? Öf. Şansım vardı öldürmek için. Vurdum, olmadı ya. Ben bir dahaki sefere şu AUG dedikleri silahı alacağım. Lan! Ya teröristler kazanıyor ya. AUG nerede? AUG'umuzu alalım. Gayet güzel bir silah. Şu B'yi kontrol altına alalım şimdi. Bak o oraya saklanmış. Ben de hiç bomba almıyorum ha. Lan. Biri ateş ediyor oradan ama. Hadi lan. Kimse yok mübarek. Öldüler mi acaba?
Şu duman efektlerine bayılıyorum şu oyunun ya. Allah! Soldan basmışlar. Al işte ya. Yine onlar aldı. Neyse bitti zaten. Al işte avgu alamadım. Neydi benim o? Şu muydu? Evet. XL 104 101 4 adında gayet okunması kolay bir silah. Bak orada bir herif. Allah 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 Allah. Bak kapının arkası. Of. Hadi lan. Oh. Neyse ben de gideyim. Acaba bu sefer biz mi yeneceğiz? Biz yeneceğiz gibi gözüküyor ama eyvah bombayı kurdular. Şu bombaya gidelim bari. Şuradan. Dust 2 haritasına bayılıyorum ya. Aa bende bomba varmış. Aa yeni öğrendim. Romas. Sağ ol Roms. İsminden nasıl okunuyorsa. Hadi be. Oha. Herif üçümüzü birden aldı. Bak önce onu aldı, sonra onu aldı, sonra beni aldı. Ha, sonra da onu aldılar galiba. Tamam biz kazandık bu sefer. Ne yapıyor lan bu? Ha. Ben. Bir dakika bomba alacağım bir. Sis bomba, el bombası tamam. Hayır. Diğer bombaya nasıl geçiliyor? Lan nasıl geçiliyor diğer bombaya? <laughs> Sis bombam var ulan. Yakarım hepinizi.
Ben şöyle durayım. Bu eli de inşallah biz alırız. Hop. Oha lan, ne yaşanmış burada? Şuna bak, her yer ceset dolu. Wow. Tamamdır. Aldık. Silahlarım bende kalır umarım. Kaldı, tamamdır. Dağılın, dağılın, dağılın. Ben sizi atarım.
Throwing smoke. Laying down smoke.
İlk defa attığım bir sis işe yaradı sanırım. Tamam, biz B'yi aldık beyler. Bombası olan var mı? Atın, atın. Heh, iyi bari.
Decoy.
Allahu Ekber. Ben şöyle garantilemek istiyorum. Kimse yokken ama. Hadi lan, gelecekseniz gelin. Heh. Şöyle ya. Şöyle. İnşallah bu el çabuk biter çünkü. Aa, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Sanırım videoyu bitirmem gerekiyor. Oo evet. 14, 13. Arkadaşlar özür dilerim, videoyu bitirmem gerekiyor. Yaptığım plana uymam gerekiyor. Üzgünüm. Tam oyunun güzel kısmında durdurmuş olabilirim fakat bu videomda bu kadarlı olsun. Çünkü yani açtım oynamam gereken saati. Bir 3 dakika. Bir dakika. Tamam, artık bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.